Arkadaşlar günaydınlar, hoş gelmişsiniz tekrar. Yine soğuk bir sabahta herkese selamlar, sevgiler. Ali kardeşim hoş geldin. Yine arkadaşları bekliyoruz. Bekleme alanındayız yani. Böyle bir sizlere günaydın diyeyim dedim arkadaşlar. <clears throat> Aynen öyle. Her gün bekliyoruz. Hayat bir bekleme. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin Ali kardeşim. Beklemeden, hareket etmeden bir şey olmaz. Burada saat yedi on beş. Sabahın yedi on beşi. sekiz, dokuz. dokuz, iki saat fark var aramızda. Sizin orada da Türkiye'de de dokuz on beş. Allah'tan bugünlere biraz geç gidiyoruz da. Öyle daha erken gidiyorduk normalde. <clears throat> Buraların çöpçüleri de böyle işte arkadaşlar. Bakın hatta göstereyim. Bak park ediyor araba, arabasını. Aa, gidiyor. Bir şeyler yiyecek, eğlenecek. Sonra peşinden öyle şey yapıyor. Çekiyor, geliyor. Siliyor, üflüyor, bir şeyler yapıyor. Yani öyle Türkiye'deki gibi değil.
Akşam belli olmuyor ki Ali. Duruma göre bak. Kazı yerleri farklı yerlerde ya. Bazen öyle çıkıyorum. Farklı yerlere gidiyoruz işte. Bazen öyle, bazen geç sürüyor ya. Belli olmuyor yani. Öyle sabit bir devlet işi gibi değil yani. Öyle böyle bir saatim var, bilmem neyim var. Normalde saat var da öyle saate kimse bakmıyor artık. İşin gidişatına göre yani. Ali kardeşim sen ne yapıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun? Ne işle meşgulsün? Ne yapıyorsun? Kastamonu. Emekli. Yaş kaç Ali kardeşim sen? Ya işler merak sardım derken kötü bir şeyler değil. Kötü bir iş değil. Güzel bir şey. Hobi gibi yapacaksan da güzel bir eğlence, bir hobi. Ama hobi gibi yaparken de gerçekten de hani bir şeylere denk gelip e, hayatını kurtarabilecek bir iş aynı zamanda yani öyle. Ama yanlış bir şeyleri yapıp da hayatını karartacak aynı zamanda bir iş de yani bu. O yüzden dikkat etmek lazım. Bir şey yaparken e, ne derler, kaş yaparken göz çıkartmak gibi yani. Öyle bir şey yaparken hep de sıkıntı, sıkıntıya girmemek lazım. Onu demek istiyorum. Yapacağın şeyi olması gerektiği gibi yapman lazım. Eyvallah, eyvallah. Ya şimdi şöyle Ali kardeşim. Ee, diyelim ki bulunduğum bölge böyle zemini çok sert, kayalık, mermer, granit neyse ve orada da olan gömüler hep yüzeysel mesela diyelim. Çünkü eskiden insanlar da öyle böyle zor zeminlerde çok da derine yapmıyorlardı mesela. Mesela örnek veriyorum, birisi ölüyor. Normalde bir planlı gömü var mesela diyelim ki iki metre üç metre olması gerekiyor. Zeminin e, kazmaya başlıyorlar. Zeminin sertliğine göre bırakıyorlar orada. O, o şekilde gömüyorlar mesela. Hani Çünkü daha gitmiyor yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden plansız oluyor onlar. Bu şekilde yüzeysel gömüler çok olur o gibi yerlerde. O yüzden sana da çok derin böyle bir makineye ihtiyacın yok. Hani eğer ki varsa bildiğin yerler, bir noktalar, herhangi bir şeyler, tespit ettiğin yerler, orada çalışacak makineyi de alabilirsin yani, onu demek istiyorum. Niye diyorum böyle? Ee, tarih, tarih beklemiyor çünkü. Tarih beklemiyor. O yüzden yani bir yer varsa tespit ettiğin bir yer, gelip başkası bir şeyler yapmadan önce en azından şansını kaçırma diye diyorum yani. <coughs> Ne cihaz almıştın ki? Ayarını iyi yapman lazım dedektörlerin. Yani dedektörü ben şöyle pointer tarzında, pointer niyetine kullanıyorum dedektörleri. Pointer'ı biliyorsunuz arkadaşlar, küçücük. Tam böyle şey, yaklaştığın zaman malzeme tam olarak nerede olduğunu bulmak için kullanılan bir malzeme olarak görüyorum dedektörü. Yani dedektörü öyle çok da ahım şahım gözünüzde büyütmeyin. Tespit ettiniz, kazı yaptınız, artık indiğiniz yerin tam yani yanına tam olarak hani nerededir gibisinden bulabilmek için kullanılan bir şey. Veya tek tekçilik yapacaksak tek tekçilik için kullanılacak bir şey. Veya yani plajlarda arama yapacaksan plajlarda işte metal düşmüş mü, yüzük, kolye neyse, takı tuku neyse yani. Onun için kullanılacak bir şey. Veya normal metal arayacaksın işte. Metal var mı, metal döküntüsü var mı gibi böyle. Onun için kullanılacak bir şey yani. Öyle çok da büyük işte define arama cihazı olarak görmeyin. Millet adını öyle adlandırıyor, satıyor da öyle bir şey yok yani. Dedektördür abi. Dedektörden ne bekleyeceksin? Dedektörün sana vereceği şey ne olabilir yani? Multi Expert bu hiç kullanmadım, duymadım da. Bu mark neyin, kimin bu şeyi? Yani markası mı bu şekilde? Kaç para verdin bir de ona? <clears throat> Halil İbrahim Avcı kardeşim hoş gelmişsin. Aleykümselam. Hoş gelmişsin. Ya felaket soğuk ya arkadaşlar ya. Baksanıza ya. Felaket. Her tarafı iz kaplamış. Türkiye'de de mi acaba havalar aynı ya? Fena. Şu an biz toplanacağımız bir yer var böyle. Yanında alışveriş yapacağımız, işte sabah kahve mavi içeceğimiz bir yer var. Onun parkındayım. Dışarıdayım yani. Şuraya bakın. İz her taraf ya. Duman. Vallahi ya. Kış geldi ama iklimler de yani eskisi gibi değil. Biraz da değişiklik var iklimlerde. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir alışkanlık var burada. Bir kuruş bile indirim olsa millet akın ediyor. Ben anlamadım. Yani indirim olur da bir şeye benzer yani. Hiç fark, fark etmiyor yani. Burada öyle e, indirim olsun, adı indirim olsun yeter. Yani aslında güzel ticaret yapılacak bir yer. Burada da bizim gibi ticaret anlayışı olan insanlar değiller. Bunlar bir acayip yani. Robot gibi insanlar. Alırsan al, almazsan çok da umurunda yani öyle. Tutulmadı zaten yirmi beş bin T L diyor. Aynen. Ee, mesela ben bazen bana e, e-mailler geliyor. Bizim kanalımızdan bize ulaşıyorlar. Çin'den olsun, farklı firmalar olsun. Mesela e-mailden gönderiyorlar bana malzemelerini, ürünlerini. Hem de çok ucuza arkadaşlar. Hem de çok ucuza. İşte detektördür, işte alan taramadır gibi böyle satışları var. Çok ucuza diyorum. Gerçekten çok ucuza. Ve şu anda senin bahsetmiş olduğundan çok çok daha iyi Ali kardeşim. Yani keşke bunun Türkiye'ye hani alıp Türkiye'ye satma veya işte Türkiye'ye alıp direkt göndertme imkanımız olsa ama maalesef yok. İşte AliExpress'tir, bilmem Amazon'dur, bu gibi şeylerden bakıyorum, oradan satışları da var ama Türkiye'ye girişleri yok. Yani sen onu alsan bile ülke bir şey koymuş, bazı ürünler Türkiye'ye sokmuyor. Gelse de gümrükte bekletiyor, boşu boşuna para veriyorsun yani. Hani öyle bir şey koymuşlar ya, bizde var yani. Sen yeme ben yerim kardeşim. Kanunu var bizde. Sen yiyemezsen ben yerim. Sen onu yiyemezsin, o benimdir, ben yerim. Kanunu var bizde. Sen ne yersen ye, istersen affedersin geber, ne olursa olsun ama ben yiyeceğim kanunu var bizde. O yüzden e, maalesef o, o gibi şeyler oraya giremiyor.
Yani olsa, girile, girebilse, Türkiye'ye sokma gibi bir sıkıntı olmasa ben buradan <clears throat> bazı arkadaşlara böyle direkt alıp oraya yönlendirip direkt paket oraya gönderttiririm. Hiçbir sıkıntı olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ama maalesef yani. <clears throat> Yok yok, gümrükten geçmiyor o gibi malzemeler. Basit ufak tefek böyle kıvır zıvır gibi bir şeyler alabiliyorsun belki. Ama o tarz bir şeyler özellikle gümrükten sokmuyorlar. Yoksa neler neler var. Öyle bir şey olsa var ya, ben çoğunuza burada çoğunuza gücüm yettiği kadar böyle aldı, alırdık. Direkt Türkiye'ye yönlendirdik adresinize, direkt gelirdi yani. Ülkeden ülkeye bu kanunlar değişiyor. Mesela Türkiye'ye giremeyen, girmeyen, Türkiye'nin kabul etmediği, gümrükte beklettiği, bekletip bekletip zaman aşımı diye alıp o malzemelerinizi, senin para ödediğin malzemeleri alıp da bedavadan başkalarına veriyormuş gibi cebe indirmeleri mesela burada yok. Anlatabiliyor muyum? Buraya mesela çoğu malzeme alıyorsun. Tabii ki şimdi yavaş yavaş yine kanun kurallar çıkmaya başlıyor, değişiklikler oluyor ama e, orası gibi değil yani. Adem kardeşim hoş gelmişsin. Alper hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. <clears throat> Adem kardeşim, bir şey söyleyeceğim ama bilmiyorum. Yani ben kendi yaşantımla alakalı, tecrübemle alakalı söyleyeceğim. Bizim ülkede Müslüman, dürüst Müslüman yok derken hepsini demiyorum. Hepsini tenzih ediyorum. Tabii ki iyileri vardır ama genelde Müslümanlık artık bu şekilde olmuş. Bizim ülkemizle alakalı bir şey değil o. Emin ol, Müslümanlık yine bizim ülkemizde ötekilerden daha iyi. Emin ol. Bak, haberleri izle, videolara bak. Mekke'de, hacda, orada oraların korumaları hacılara, hacıları resmen dövüyor yani. Küfür ediyor böyle, resmen dövüyor yani. İş olarak yapıyorlar onları onlar. Anlatabiliyor muyum? Yani ben şunu söyleyeyim. Yine de yine de Müslümanlık bizim ülkede iyi yani, şöyle vicdanlı yapılıyor, öyle söyleyebilirim. Ama diğerlerinde öyle değil. Yani asıl Arap dediğimiz zaman veya ne bileyim, böyle kimseyi kastetmiyorum hani ama hani Arap dediğimiz zaman aklımıza mesela Müslümanlık gelir ya. Mesela yazıları falan hemen Müslümanlık gelir yazılarını gördüğümüz zaman. Birisi Arapça bir şey yazsa, yere atsa, affedersiniz hani küfür bile olsa insanlar onun bilmediği için bir saygı duyuyor. Arapça olduğu için kaldırıyor, bir yere koyuyor mesela üstüne basmayalım diye. Bizim ülkemizde o saygı sevgi var. Başka yerlerde yok. Onu demek istiyorum. Ama genelde Müslümanların hepsi hemen hemen böyle yani. Ha, genelde. O yüzden zaten olduğumuz yerde kalmışız ya. Neredeki bela, neredeki musibet, neredeki savaşlar, neredeki şeyler hep bizim başımızda. O yüzden yani.
Örnek veriyorum mesela Arap ülkelerinin çoğu. Bizim normalde güya sevmedikleri, işte e, farklı dinden dedikleri, Yahudi dedikleri, şudur budur dedikleri kimselere el altından yardım ediyorlar. Bazıları açık açık yardım ediyorlar mesela. Yani tamamen çelişki var burada. Anlatabiliyor muyum? Ben anlamadım yani. A B D Çin ticarette anlaştı herhalde. İnşallah düzelir piyasalar. Vallahi hiç sanmıyorum kolay kolay düzeleceğini. İşin içinde para olduğu zaman hiçbir şey kolay kolay düzelmiyor. En çoğunu bir, ben yersem, en çoğu benim olursa, en çok pay benim olursa o zaman düzelir. Şey böyle, ticaret kural böyle. Gürkan hoş geldin kardeşim. Arkadaş geldi. Arabaya binelim. Сейчас. Что, не хочешь ничего?
Все есть.
Привет.
Здорово. Все есть. Денег, денег только нет.
Все есть? Ага.
Это гуманоид уже, блядь, с помощником, сам уже не справляется.
Музык можешь чуть-чуть музык, чтобы здесь, потому что будет запрещено. Arkadaş geldi. Görüyorsunuz, gidiyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş da yayını kapatalım. Ben sabah böyle açmaya çalışıyorum yayın, hani selam vermek babında. Zamanımız kendi olmuyor. <clears throat> O yüzden şimdilik görüşürüz diyorum. Tamam. Yeni gelen arkadaşlara hoş geldi. Aleykümselam. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah yine yayınımız olur. Sağ olun, var olun her şey için. Sizleri seviyorum.